Büyük bir oda. Bahçeye açılan bir pencere. Ortada bir masa. Yanda bir kapı. Daha birkaç şey. Örneğin bir yunus balığı camdan, bir heykel. Sabah. Duvarda gün tanrıları. Rezneler, sedef otları, küpe çiçekleri görünür pencereden. Görünür ama görünmez. Yani hiçbir şey yerinde değil pek. Bugün ne? Salı. O bile yerinde değil. Bir bardak, bir sürahi yerinden edilmiştir. Nereye koysak, nereye? Bilmem. Bir çıkrık, bir zaman dışını kolaçan eder şöyle. İyi, biz buna bir durumun sınırsız gelişimi diyoruz. Diyoruz, sanki o her şey kadar bir her şeyi getirir. Yağar. Çıkrık. Bir su gürültüsü, bir pul koleksiyonu, bir duanın yaratılışı duyulur bu ara. Duyulmaz ama duyulur. Başlar çünkü onlarda. Yani pul, su gürültüsü, dua. Başlar bir insan gibi süreyi, düzeni, ölümü taşımaya. Sabah, duvarda gün tanrıları. Birinin süreksiz terlik giyeceği tutmuştur yukarı katta. Aşağıda iskemle gıcırtısı, ayak, tütün kokusu koku. Yaz kelebeği tadında bir soluma, yer değiştirme, kımıltı, tekrar soluma. Kadın. Sessizlik. Gün ışır iyiden iyiye. Odanın orta yerinde bir kayalık, sarı bir kertenkele. Onunla her şey bir iki sıçrar durur. Baş kaldırır, düşer. Bir çorak bağırışı, bir taşın ikiye bölünmesi işitilir. Sonra bir su arayışı, bir bozgun. Biz buna benzer her şey diyoruz. Her şey, her şey, her şey. Çünkü o kadın uzanır, sağır bir yokluğun içinden, gene bir yokluğu sağlar, üşenmez. Bir gül çukuru tersine döner, bir alev kıyısı doğurganlaşır. Çıkar boş kıyılardan katılaşmış akşamüstleri, böler o bakışları bir sarkaç gibi binlere. Ama bir zaman gibi değil, bir sarkaç gibi böler. Yani olanlar olmuştur bir kere, bir kartal dona kalmıştır sıcaktan. Bir u sesi duyulur, yaratılmaya uygun bir ses. U. Uzağa bakar kartal, o kadar bakar ki bakmaz. Taş kesilmiştir taş, boynu ileri düşmüştür. Tanrım bize bir salıncak.
Çok çabuk geçmek için şu olup bitenleri bir daha, bir daha, bir daha unutmak, unutmak, unutmak. Tanrım. Taş kesilmemek için taş. Bunu evrenin sonsuzluğu diye yorumlar varlığı olmayan bir söz. Kadınsa kımıldamak ister. Olmaz. Yer değiştirmek ister. Olmaz. Solumak birdenbire gene olmaz. Olacak bir şey boşuna aranır. Boşuna, boşuna, boşuna. Bir kaya daha çatlar. Başlar ufacık taşlar yuvarlanmaya. Eser bir silinti, bir sisin dağılışındaki öz. Çıkar o yunus balığı, o heykel, yaz kelebeği, kapı. Sonra? Sonra ne? Sabah. İyi bir gün başlar ne de olsa. Tepeden tırnağa beyazlar giyinmiştir kadın. Ne var ki bir kadın gibi değil, bir aşk, bir umut gibi değil. Bir aralık gibi durur dünyada. İşte bir soru. Okurken elinde tuttuğu okumaz. Gene elinde tuttuğu, önce hep gece vardı diyen bir kitapla biz buna bir sorunun sınırsız gerilimi diyoruz. Diyoruz. Çünkü o kadın ne yapsa, neye uygulansa bir aralıktır şimdi dünyada. Bir aralık, bir aralık. Yıllanmış ağaç kabuklarında bir yara, bir geçit, bir su akıntısı, bir bıçak izi. Ve batık gemilerden şimdiye arta kalan bir batışın korkunç ama hiç bitmeyecek izlenimi. Tanrım, ona bir salıncak. Bir gidip bir geliversin diye boşlukta, umutla, erinçle, tutkuyla, kendine, kendine, kendine katlanarak. Hani görmeden daha, bilmeden darıldığı kendine. Tanrım, ona bir salıncak. Tam burada, gözlüklü, kış akşamları yüzlü bir bahçıvan. Sorar o sokak kedisinin dilindeki hızla. Sorar o çiçekleri, bir çiçek olmayan yalnız. Sorar, sorar, sorar. Nereye kadar bilinmez. Hani bir sormasa korkunç. Hani bir çalgıcı vardı. Başını çalgısına koymasa uyuyamaz. Sonra? Sonra ne? İşte bir çamur gibi sıvanmış odaya, karanlık bir kilisenin ihtiyar zangoçunun ağzıyla. Günaydın. İyi bir gün başlar ne de olsa.
İyi bir gün başlar. Dünyadayız artık. Dünya. Şu tatlı pencereniz sizin. Bunu anlamayacak ne var? Pencere tanıklık ediyor işte. Gün mavisi bir şey. Tanıklık ediyor. Pek açık değil. Değil de. Size. Tanıklık ediyor bir de. Bunu evrenin sonsuzluğu diye yanıtlar varlığı olmayan bir söz. Yok canım, kimsenin bir şey dediği yok. Söylenmiş bazı sözler yaşıyor, o kadar. İşte yaşamış bir kadın yaşıyor orada. Yitmek. <sighs> Nasıl bir şiir bu ya? Yitmek. Hani durmadan yitmek. Ulaşmak bir aşkınlığa. Var ya orada. Tek imge kayalardır. İşte orada yaşar hiç konuşmadıklarımız. İşte orada. Dışa vurmadıklarınız. Şimdi orada. Her şey hep kayalardır. Otlar da, böcekler de, sular da, günler de, zamanlar da. Görünen bir zamandır çünkü orada. Bir el yana düşmemiş. Kaldı ki birden havada. Değilse bir hareket bu. Yalnız orada, orada. Bir ayak boyu yerde bir kadın bırakılmış gibi yıllarca. Tanrım, ona bir salıncak. Taş kesilmesin diye taş. Dona kalmasın diye boşlukta. Hani o balıkçıyla yarışan çaylağa, kırpışan gözleriyle bakan gemici gibi baksın o da görmeden. Ne çıkar ustaymış, erginmiş uzağa görmekte gözleri. Tanrım, size bir salıncak.